Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda LoL'e yeni gelen pvE modunu deneyeceğiz. Adı sürü olarak geçiyor. Ee, oyun nasıl? Oyun e, tek başınıza ya da arka, dört kişiye kadar arkadaşlarınızla giriyorsunuz. Dalga dalga moblar geliyor. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ee, yere düşen mobları kestikçe X P topluyorsunuz, para topluyorsunuz. Ee, gelişe gelişe on beşinci dakikada gelen boss'u yenmeye çalışıyorsunuz. Harita şu an bizim kapalı, hikaye var öncelikle bir. E, harita harita geçeceğiz. Hikayeyi tamamlayacağız. Daha sonra zorluklar var gördüğünüz gibi. E, oyun zor. Bir oyun oynadım ayarları yapmak için. Açıkçası zor. on beşinci dakikayı göremedim. on dört buçukta öldüm. Tam ama belli ki ölmem için tasarlanmış. Oradan çıkış imkansızdı. Hani, e, geliştirmeler var. Topladığınız parayla gelişiyorsunuz. Aslında bir roguelike mantığı var. E, az önce ben hani birlikte vereyim diye vermemiştim. Şunu verdim ve Clyde dondu ve yeniden başlatmak zorunda kaldım. E, umarım şimdi öyle bir sıkıntı yaşamayız. Şu an bir yoğunluk var. Herkes yüklendi. Daha yeni geldi zaten. Şu an, e, bugün hani çarşamba günü saat on sekizde geldi zaten mod. E, şimdi ge-, geri kalan paramızı harcayalım. dokuz yüz yirmi altı. Umarım bug'a girmez gene. E, bir tane buna veresim var. Hareket hızı da önemli görüyorum. Umarım bug'da kalmaz gene. Evet, gene bug'da kalıyor. Burası bug'lı. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bakın şu an burası yükleniyor. Tekrar bir şey yapamıyorum. E, hasarı şeyi artıramadık. Neyse, problem değil çok da. Yani ilk tur zaten, e, can yenilenmesi aldık. Bunu aldık. Yine yetmeyecektir zaten. Hiçbir türlü ben, e, bu kadar ufacık geliştirmeyle zaten, e, yine on beşindeki dakikaya gelip boss'u yenebileceğimizi düşünmüyorum. Ama şu iki eklenti bence güzel oldu. Burasının düzelmesi için kapatıp girmemiz gerekiyor her seferinde. Ben şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Bir an önce oyuna geçmek istiyorum. Evet, burası sıkıntılı. E, umarım kısa zamanda düzeltirler. E, iki tane karakter açık. Yendikçe yendikçe açılacak diğer karakterler. Şu an Jinx'le oynamak istiyorum. E, haydi başlayalım bakalım. Haydi başlayalım. Tabii başlayalım diyorum. Direkt hani diğer oyunlardaki gibi düşündüm bir an ama, e, tabii ki şeyi bekleyeceğiz. E, ne diyor? Uzun oyun, uzun süren oyun süresi. Tamam, ben zaten, e, burayı şimdi direkt başlangıç ekranına keserim. E, oyun başladığında tekrar oradan devam ederiz. Evet, oyunu buldu. E, başladık. Şimdi W A S D ile yönetiyorsunuz. E, C tuşuyla da otomatik açıp otomatik şu an mesela, e, ben bakın benim tuttuğum yere ateş ediyor. Görüyorsunuz. E, hemen onu anlatayım. E, isterseniz C'ye kapatıp da en yakındaki düşmana vurmasını sağlayabilirsiniz. Tek elle böyle W A S D yöneterek oynayabilirsiniz. Bazı yerlerde açıyorum, bazı yerlerde kapatıyorum ben. Oyunumuz başladı. Önce ufak ufak başlıyor. E, Jinx'in temel gelen eşyası bu. E, gördüğünüz gibi bu a-, ateş ettiği şey yani aslında bu. E, yavaş yavaş eşyalar alacağız. İtemler alacağız. Aynı zamanda burada her yetmiş, e, rakip kalplerinde bir hareket hızı kazanıyor. Bakın Jinx'in pasifi de bu. Ay çok heyecanlı diye.
Şimdi bakın ilk item geldi. Ee, bunu alıp buraya koyuyorsunuz. Ekstradan yine otomatik vuran şeyler geliyor. Her şey otomatik vuruyor burada. İsterseniz yönlendirme yapıyorsunuz. İsterseniz onu da otomatikleştiriyorsunuz. Can yenilenmesi alabiliyorum. Ee, hasar. Bence bunu alalım. Kritik vuruş. Bu güzel bir e, eşya bence. Bakın şimdi. Göreceksiniz zaten ne olduğunu. Hafif hafif sıkıyor fark ettiyseniz. Ee, o işte bu item. Her iteminde bir şeyi var bakın. Geliştir yetenek hızı. Bu da yetenek hızı. Ee, geliştir dediği şey. Bakalım onları da çözeceğiz. Şöyle taba bakınca çıkıyor bu arada bunlar. İstatistiklerimiz burada. E, oyun başları biraz yavaş. Ortalarında iyice hızlanıyor artık. Ee, biraz daha çetin çetin zorlaşıyor. Daha itemlere şeyler gelmedi. Skill'ler gelmedi bakın. Skill'leri de güzel. üç nokta iki saniye bunun bekleme süresi. Bunun da yirmi saniye. Bu büyük bir bomba atıyor. Bu da yakındaki rakiplere e, roket salvosu atıyor. Şimdi daire kapanana kadar Pınar'ı bariyer içinde kal diyor. Bakın. Şurada. Ha, şimdi şey verdi. Yeni item geliyor. Hareket hızı da alabilirdik ama bunu da alalım. Bu da etrafımızda böyle kesici şeyler olacak. Bakın. Gör, görüyorsunuz. Bunlar da güzel hasar veren şeyler. E, E skill'im açılmış. Bakın. Şöyle E skill'imi atıyorum. Ben yanlış anlamadıysam ilk önce mesela ben E'yi mouse'u nereye tutarsam oraya atıyor yetenekleri. Veya otomatik de atıyor olabilir. Şimdi bakacağım. Az önce balık artacak şekilde hasar verir. Bunu almamıştım. Bunun levelini artırabiliyorum. Açıkçası bunu almamıştım bir önceki oynayışımda. Fena olmayabilir. Bossları eritmek için fena değilmiş bu. Hadi alalım, deneyelim, merak ettim. Aa, çok yakındaki rakipler bu. Hayır. Bakın e, altımızda çıkan alan var ya. O, o işe yarıyor bu. Yani bayağı yakındaki rakiplermiş bu. Biz uzakçıyı bunu almamalıydık. Bunu satmak da yok galiba. Maalesef. E, bu yanlış oldu gibi ama belki de işe yarar. Bakalım. Mesela şu an orayı tutuyor. Bakın ok işareti. Ben E'yi buraya basarsam tamam. Mouse neredeyse yeteneği oraya atıyor bu arada. O güzel olmuş. Pasif devreye girdi. Bakın hızlandım. E, yerdekiler exp. E, yeni bir tavşan gözü alabilirim. Aa, bunu alırsam şu gelişiyormuş. Azamican. Azamican'ı almak mantıklı mı? E, pasifimiz, yani ilk, ilk silahımızı da geliştirebiliriz. Atış sayısını dörde, hasarı seksene çıkartabilir. Açıkçası can da iyiymiş. Şunu geliştirmesi güzelmiş. Burada hadi bunu alalım. Ya yanlış şey yaptık gibi geliyor ama. Bu ne? O, bayağı bir şey açılmış. İlk turda bunlar yoktu. Bunlar e, yeni açıldı sonradan. O yüzden karşıma çıkıyorlar anladığım kadarıyla. Tabi almayıp burayı doldurmayabilirsiniz. Yani öbür şeyleri bekleyebilirsiniz.
Aşağı gönderir en yakında. Ben şunu alacağım. Onu almayacağım. Daha iyi bir şey gelirse diye. Tabii onu da tam bilmiyorum. Yeni, ben de yeniyim. Aa, bir tane boss'umsu bir şey var. Hemen bakalım. Şöyle E'yi attım. Hatta arkasına biraz mob gelsin. Ultiyi de atayım. R'yi de atayım. Şöyle R'yi de atayım. Uuu, alana bakın. Çıktık neyse ki. Şöyle E'yi atalım. E'yi bol bol kullanacaksınız. Bazen bekleme süresi sekize çıkıyor bunun. iki üç kere attıktan sonra sanırım ilk bir yükseliyor. Sonra tekrar azalıyor. Çünkü üç nokta iki diyor. Şu an sekiz saniye. Bazen de daha az oluyor. Keseriz diye düşünüyorum. Sıkıntı yok. Mini boss bunlar. Şu şekilde. W A S D ile LoL oynamak biraz garip hissettiriyor. Ortadaki yerde can alabiliyorsunuz. Şu an canımız olduğu için gitmiyorum. Şu şekilde yendik. Kart çıktı. Hemen yeteneğimizi geliştirelim. Hangisini geliştireceğiz? Bu çıktı. Tamam. Paraları top. Dediğim gibi para oyun sonu geliştirmeleri için gerekiyor. Oo. Şimdi bunu geliştirebiliyorum can yenilenmesi alarak. Hadi onu geliştirelim. Şöyle atalım. Canım doluyor mu peki? Evet doluyor. Güzel. Can yenilemem şu an iyi bir seviyede doluyor gibi. Saniyede on galiba yanlış görmediysem. Şöyle bu şuraya bu ulti atasım var ya. Çok güzel toplandılar. Pasif de devreye girdi. Boom. <laughs> Jinx güzel ya. Hop, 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 hop. Allah kıstırıldık. Bu alan dışına çıkmayacağız. U tabancası geldi. Hasarımı biraz artırabilirim aslında ya. Bunun da bekleme süresini azaltma var. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Hadi bunu alalım ya. Şöyle. Dediğim gibi bunların hepsi otomatik vuran şeyler. Biraz dojlamalıyız. Öleceğiz yoksa. Bu bitesiye kadar biraz böyle çile çekeceğiz. Sabit durmamak lazım. Vampire Survivors tarzında oynadıysanız zaten bu şeye alışkınsınızdır. Bu ne? Devamlı olarak dönen bir atış dalgası gönderir. Burgaç eldiveni. Hadi deneyelim ya. Ha şu. Evet sürekli atıyor gerçekten de. Aa. İlginçmiş. Rastgele atıyor. Şöyle döne döne kesmeye çalışıyorum. Canım da azalıyor. Şuraya bir ulti patlatalım. Umarım öldürür. Güzel. Tamam o şeyi açtık. Şimdi canımızı da dolduracağız. Bu eşiği atlatmam iyi oldu. Sıkıntılıydık çünkü. Hemen canımızı dolduralım burada bakın. Şu şey dolunca can da doluyor. Tamamdır. Ee, dediğim gibi on beş dakika sürüyor. on beşinci dakikada büyük boss geliyor. Oraya dayanabilir miyiz bilmiyorum. Bakacağız şimdi. O yüzden video için de aslında çok uzun değil. Güzel bir süresi var. O yönden hoşuma gitti.
Şu şekilde indirelim. Pasifi çok güzel ya. İyi hız veriyor gerçekten. Rakip katlettikçe tekrar tekrar bunu tabii getirtebiliyoruz gördüğünüz gibi. E'yi de kullanmayı unutmamak lazım bol bol. Tekrar hızlandık bakın. Şöyle <laughs> tekrar hızlanıyoruz. Hangisini artırsak? Biraz da hasar mı alsak bilmiyorum ama şunları beşlemek de gerekebilir ama. Hadi bir tane hasar vereyim artık. Biraz hasarımız da artsın. Uf, e. Onlara sakın acımayın. Karalığı altında yumuşak yere vur. <laughs> Bize görev veriyor aslında bir nevi hikayede bu. Miss Fortune. Şuraya bir E atalım. Bakın şu an üç saniye mesela. O çok ilginç. Neye göre sekiz saniye çıkıyor? Neye göre üç saniye oluyor? Haritamız şöyle. İlk haritadayız daha. Şöyle attım. Gene üç saniye. Tertemiz. Şuraya bir daha attım. üç. Aha, mini boss geldi yeni bir tane. Burada hasar mı? Artık bir tık bunları artıralım. Tekrar hasara döneriz. Şöyle mini bosslar var. Bakın onları dodge'lamanız gerekiyor. Şunu bir halledelim. Güzel. Eğer o şunu alınca haritadaki tüm X P'leri bize toplayacak. Ve paraları çok güzel bir şey. Ee, hasara ver. Hareket hızı alalım. Hareket hızı alalım. Biraz daha hızlı. Direkt. Bakın her şeyi topluyor. Level atladığımız için de sürekli şey geliyor. Ee, şunu artıralım. Bir tane daha atladık. Ya bu çok yakındaki, o yüzden onu çok geliştirmek istemiyorum. Dediğim gibi o biraz hata oldu. Biz uzakçıyız. O yüzden olabildiğince şöyle oynayalım. Bunu da keselim. Birazdan ulti atacağım. Arkasında moblar olsun diye bekliyorum. Doja'ya doja'ya oynayalım burayı. Sıkıntı yok. Hop. Evet gelin. Öldürdük bile zaten ulti atmadan onu. Can yenilenmesi de aldık. Can yenilenmesi önemli ya. Bayağı iyi şu an can yenilenmemiz. Güzel oldu. Belki boss'u görebiliriz birlikte. altıncı dakikaya gelmişiz bile. Hemen şöyle doge atalım dodge'umuzu. Bunları geçiyoruz. W A S D ile LoL oynuyoruz ya. Şuraya bir ulti yollayacağım. Of. Hemen aldık. Hasarımızı aldık, çıktık oradan. Can iyi azaldı şu an bizim. Haritada biraz heal arayalım. Bazı yerlerde heal olması lazım. Hasarımız yetiyor mu emin değilim ya. Şurada bir yerde heal vardı. Her zaman olmuyor mu acaba? Şuraya bir şey attım. Aa yok gerçekten de. Ha ortadaki şifa tamam gelmiş. Tekrar onu alsam iyi olur. Şöyle alalım. Bunları ortadaki canı alalım. Bayağı azaldı çünkü. Şu şey çok kötü oldu. Şunu almamalıydık. Neyse diyelim, toparlarız, toparlarız diye ümit ediyorum. Ha yanımıza girenlere vuruyor mu? Vuruyor. Öyle de bir şey var. Ama biz yanımıza yaklaşmalarını istemiyoruz. Üf. E yeteneği bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Şöyle E atmayı unutmayalım. Bol bol temizleyelim. Ya buralara geçeriz diye düşünüyorum. İlk oynadığımda ben on dört buçuğu gördüm yani. Evet bir tane daha. Şunu artırmaya devam edelim. Etrafımızda dönüyor. Ee, yaklaştırmasını olabildiğince.
Bombalar geliyor yürüyen. Mobları da iyi tasarlamışlar. Farklı duruyor. Şuraya bir ulti at. Allah, öldüler zaten. Ultiyi bir tık boşa attık. elli saniye. Aa, heal var bakın burada. Zor bir durumda gelip onu alabiliriz. Bombaların arasından kaçalım. Güzel. Güzel. Haritayı da iyi kullanmak önemli. Eyvah, yine kıstırıldık. Oo, şu an bombalar bayağı sıkıntı bizim için. E şöyle indirelim buraları. Hareket hızı aldım en azından. Şöyle. <laughs> Bu ne abi? Açık kapıyı. Bunları indirelim. E'miz güzel vuruyor neyse ki. Biraz şunları toplayalım. Burada C'yi kapatıyorum. Manuel'e Manuel'e aldım şu an bakın. Buraya sıkıyor her türlü benim yeşil. Tamam, tekrar otomatiğe aldım. Çünkü kenarları sıkıyordu, o yüzden yaptım o işi. Şuradaki paraları toplayalım ya. Paralar önemli. Gelecek etap için. Ee, şunu alalım. Güzel. Evet, sekiz dakikaya geldik. Yarıladık diyebiliriz. Bakalım görebilecek miyiz? Ne düşünüyorsunuz bu mod hakkında? Eğlenceli mi? Denediniz mi? Oynar mısınız yani bu tarzı? Merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Devamı gelsin mi? Hikayeyi birlikte mi ilerleteyim? Yoksa biraz daha ilerletip zor modlara mı geleyim? Ee, onu belirtirseniz çok sevinirim. Ee, uzun zaman sonra farklı bir oyundan da video gelmiş olacak bu vesileyle. Şöyle hemen toplayayım şunları. Holozeniki beş yaptık. Nihai seviyesine ulaşması için sanırım boss kesmemiz gerekiyor. Bir tane kart alıyoruz. Hani P B A'de oynayanları görmüştüm. Ee, oradan biliyorum ben de. En son böyle kırmızı oluyor, etrafımızda dönüyor falan. Bunun bekleme süresi kaç saniye acaba? Heh, çıktı bakın. Uf. Kaç tane dönüyor. İyi durumdayız bence. Bunu da beş yaptık. Güzel. Yeteneklerimizi de hemen hemen. Şunlar bir level kaldı. Güzel. Şunları bir toplayalım X P'leri. Hasarımız iyi gibi. Ee, hareket hızı. Hareket hızını alayım ben. Kaçmak önemli burada. Bol bol hareket hızı alalım. Cana ihtiyacımız yok. Hemen geri çıkalım. Aa, boss gelmiş. Bakın haritada mini bir boss var tekrar. Onlardan kesin kart düşüyor. Şey geliştiren. Evet, şurada galiba. Kog'Maw. Kog'Maw gelmiş. Hasarımız iyi bir düzeyde. Dodge'ladık. Güzel. Bir tane daha E ile öldür. Oo. Şeyden hasar yedik. Hadi. Hasarımız neredeyse yetmeyecek, şunlara bakın.
Şöyle atalım. Tamam, güzel. Hemen alalım. Ne geldi? Evet. Aa, geliştiriyoruz, tamam. Bakın bu artık nihai versiyonuna oluşacak, ulaşacak. Bakın artık şey oldu. Uf. Huu. Tek bir insan ideal. Harbiden de güzel oldu bu. Ne uzakçı moblar geliyor. Moblar da her tur değişiyor. Geçenki girdiğimde böyle bir şey yoktu mesela. Tamamen random demek ki. Güzel yani. Her oyun farklı hissettirecektir. Bu çok güzel oldu. Bu hep hep dönecek mi peki etrafımızda? Bekleme süresi olmadan. E, bayağı iyi. Bayağı iyi olduk şu an. Galiba on beşi görebiliriz. Hadi bakalım. Şöyle verelim biraz. E'mizi atalım. Hasar mı can mı can? Hasar biraz hasar artıralım. Boss'ta sıkıntı yaşayabiliriz. Sonuçta hikaye daha zorluğundayız yani. Çok zor olmasa gerek. Bilmiyorum tabii. Ne gelecek karşımıza. Şunu bir keselim. Şu an iyi durumdayız ya. Etrafımızdakiler de güçlenince bayağı rahatladık. Oo. Güzel. Şuraya bir E atalım. Daha can da duruyor. Çok güzel. Şuraya bir ulti atalım. Of. Çok iyi. Pasif birazdan pasifimiz aktif olacak. Hızlanacağız. Şuraya E attım mı? Evet, pasif aktif. Hızlandık. Şöyle aralardan çıkalım. Kendimizi sıkıştırmamak lazım. Ona dikkat etmek lazım. Şu uzakçıları öldürelim. Ee, burada bunu mu? Hasar mı? Bir tık daha hasarı artıralım istiyorum. Şöyle bir E atalım. Uzakçılar hangileri ya? Oo, burası sıkıntı. Hop, uzakları dojlayalım. Şuraya bir ulti atacağım. Ulti çok fena ya. Can yenilenmesini aldık. Şuraya bir E atalım. Gerçekten zevkli ya. Jinx'i zaten severim ben. Bu oynanışı. Çok A D C oynamasam da LoL'de. Ee, genelde support ve mid oynuyorum. Ee, evet güzel. Şu kenara, çok kenara gittik. Yavaştan ortaya da, ortadan da çok uzaklaşmayalım. Şifa var biliyorsunuz. Ortada. Şu yukarıya bir ulti atasım var. Boom. Burada mini bosslar var. Bunları keselim. Belki bir daha eşya geliştirme gelir. Dojlayalım bunu. Tehlikeli. Attık bunu. Bu arada iyice zorlaşmaya başladı. on beşinci dakikaya yaklaştıkça fark etmişsinizdir. Bir dakika, canı almayalım. Pasif çok güzel. Pasif hızlandırması bayağı iyi gerçekten. Şöyle yakın duruyorum hafif. Vursun diye. Şuraya bir ulti. Dojladık. Şuna vur. Bosslara vur. Bazen otomatiği kapatıp mesela kendinizi yönlendirebilirsiniz her atışı boss'a vurmak için. Ama şimdilik otomatik e, iyi oluyor. Rahat oynattırıyor. Hani bir de mouse'la uğraşmıyorsunuz. E, tabii mouse yine elinizde. Eliniz mouse'da daha doğrusu. Çünkü yetenekleri öyle atıyorsunuz. Can yenilenmesi mi alsam acaba? Bence can yenilenmesi de alalım. Kaça kaça can doldururuz. Ulti ile öldüreceğim gibi. İki tane bakalım. Aa, bu çıktı. Diğeri. Bakıyoruz. Tamam, bunu da artırdık. Onları da artırmış olduk biraz biraz. Bu ne?
Ne ya? Şurayı bir deşelim. Daha can da duruyor. İyi, rahatız ya bence. Şuna biraz vuralım ya. Yeteneğini atarsa dojlarız. Evet, dojladık. Hop, o ne? O arkasından onu gelmesini beklemiyordum. He, şu yanındaki mobmuş o. Ben de diyorum o ne? Şuraya bir ulti atalım. Tekrar kaçtık. Pasifi çok güzel ya. Hareket hızı, hareket hızı. Hızlanalım, hızlanalım. Hızlı hızlı kaçıp mid'e gideriz. Mid'den can... O can çıktı. Çok güzel. Boss'u görmek istiyorum. Umarım görürüz bu oyunda birlikte boss'u. Şu şekilde şuraya bir yetenek atayım ben. Canımız iyi durumda. Şundan kaçalım. Biraz yalnız hasar yetmemeyin başlıyor. Yok, yetiyor gibi. Şuraya bir ulti daha attım ben. Şunu bir keselim artık. Kestik. Kart da çıktı. Ama dur bir dakika. Şuraya bir gideyim, canı doldurayım. Tekrar dolaşıp geleyim ben oraya. Şuradan bir can doldurayım istiyorum. Hadi. Canımızı doldurduk. Şuradan kaçıyorum. Şimdi pasif aktif olur zaten. Ee, mob kestikçe. Hadi bunu da geliştirelim. Olabildiğince. Şöyle bir kesip alttaki kartı almak istiyorum. Kart haritada gözüküyor bakın, mini haritada. Şunu aldım. Çok az kaldı bu arada boss'a. Ee, on dördü göreceğiz. Yine ilk turdaki gibi yani fena değil. Şunlar işte, bunları kesemiyordum. Evet evet, bunlar gelmeye başlamış. Ee, evet bayağı sıkıntıdayız. Kesebiliyor muyum peki? Oo, boss da var. Mini boss da var orada. Boss gelince ne olacak peki? Bakalım görecek miyiz orayı? Hop, uzaktan hasar yedik. Hadi dört. Buradan bir çıkış var. Çıkış lazım bana. Bunları dojlamam lazım. Güzel dojladık. on dörtteyiz. Hadi bakalım. Dayan- Umarım dayanabiliriz on beşe kadar. Ulti gelsin. Bunu kesmem lazım şu uzakçıyı. Evet, burada aynen bu şekilde ölmüştüm. Arkadan da kapatmışlardı. Ama şu an hasarım yetiyor gibi hissediyorum. Boom. Güzel oldu orası. Hızlandık. Hadi dayanabiliriz ya boss'a kadar bence. Hareket hızı da verdik o kadar. Boşuna mı verdik? <laughs> Kesebiliyor muyum? Hayır. Çıktık çıktık. Şuradan çıktık. Aha, kart var orada. Kart almamışız. Haydi. Güzel bir geliştirme. Aa, bu. Bu arada bu da işe yarıyordur eminim şu anda. Ulti geldi bu arada. Hadi. Oh. Birazcık hava deliği. No! Hayır. Hayır. yedi saniye. Yapma be. yedi saniye kalmıştı. Kendim bir tık kötü yerde sıkıştırdığımı fark ettim. Çok unlucky oldu ya bu. Evet. Maalesef yine saniyelerle kaçırdık boss'u. İlk oyun için e, problem değil. İlk değil aslında da. E, ilk elin günahı olmaz diyelim biz yine de. Bir silah geliştir açtık. Oo.
Ee, şampiyon illoi açılmış. Yakıncı da açıldı bir tane. Kritik vuruş ihtimali açıldı pasif olarak. Dediğim gibi zaten ölmenizi istiyor oyun. Yani ölüp ölüp tekrar güçleneceksiniz. Ee, altın da verdi. Ee, hemen şöyle geliştirmeleri yapalım istiyorum. Birlikte. Ee, direkt buraya atması sürüyor. Şuradan geliyorsunuz bu arada. Ee, şimdi yapmayacak gerçi değil mi? Doğru. Ee, yine bir tane deneyeyim bakalım. Ee, bunları geliştirip girsem acaba olur muydu? Düzelmiş mi bir deneyelim. Ee, mesela şu an kaç e, gold'um var? bin beş yüz gold'um var. Hareket hızına zaten veremiyoruz. Galiba bunlara vereceğiz. Aa, verdi, sıkıntı yok, tamam. Alan hasarı azaltır. Hasar katlaması zaten beş yüze çıktı o. Tamam, biraz düzelmiş gibi bunlar. Şunlarda sıkıntı vardı. Galiba burada bin yüzü hadi can yenilenmesine vereyim. Pahalıyı aradan çıkartalım. Tamamdır. Bu şekilde geliştirmeleri yapmış olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Birlikte oynamak isterim video çekerek. Ee, bunu belirtirseniz çok sevinirim keyif aldıysanız. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.